1. 2. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa 35 Cevapları. Milli Eğitim Bakanlığı yayınlarına ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 1. 2. Sınıf Türk Dili ve Edebiyatı Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Ders Kitabı Cevapları. Sayfa 3520. Romanda kişiler, belirli bir toplumsal çevre içinde ele alınır. Karakter çizme, tipleme yollarıyla verilir insan ögesi. Bu yönde de değişik tespitler ve düşünceler vardır. Sözgelimi Virginia Woolf'a göre çağdaş romancının görevi, insanın iç dünyasıyla ilgilenmektir. Dış dünyaya yönelen yazarlar gerçeği veremezler. Yapılacak iş, yeni anlatım yolları deneyerek kişilerin iç dünyasına yönelmektir. Çünkü insan yaşamının gerçekleri kişilerin içinde saklıdır. Aşağıdaki yargılardan hangisi parçada anlatılanları destekler niteliktedir? A. Edebiyat ile felsefenin birbirinden yararlanması kaçınılmazdır. B. Edebiyat kişilerin iç dünyasını bütün ayrıntılarıyla anlatır. C. Edebiyat, sosyoloji, tarih, felsefe gibi bilimlerden etkilenir. D. Gerçekliğe ulaşmak isteyen edebi ürünler psikolojiden yararlanmalıdır. E. Yaşamın gerçekleri, romanlarda anlatılan kişilerin dış dünya ile ilişkilerinde saklıdır. Cevap D. 21. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde boş bırakılan yere farklı bir noktalama işareti getirilmelidir? A. Ablası 2018-2019 eğitim öğretim yılında liseyi bitiriyor. B. Moğolca'da Türkçe gibi Ural, Altay dil ailesine mensuptur. C. İstanbul Üniversitesi Fen, Edebiyat Fakültesine geçen yıl başlamıştı. D. Türkçe, İngilizce sözlükünü gramer derslerinde fazlasıyla kullanırdı. E. Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece, dizelerini mırıldandı. Cevap E. 22. Edebi eserlerin bütünüyle bir fikir, felsefe veya ideolojiyle yüklü olmasını ve bunu açık bir şekilde okuyucuya iletmesini beklemek yanlıştır. Çünkü söz konusu istek ancak öğretici metinlerin yerine getirebileceği bir yükümlülüktür, edebiyatın değil. Fazla ideoloji sanat eseri içinde eritilmediği sürece sanatçıya ayak bağı olacaktır. Bununla birlikte fikir, düşünce, felsefe ve ideoloji edebiyatın dünyasına giremez gibi kesin bir kural da konamaz. Nitekim edebiyat da diğer bilimlerin yaptığı gibi başka bilimlerden faydalanır.
Her türlü fikir, düşünce ve felsefi bakış, edebiyatın dünyasına yabancı kalmamak, edebi bir niteliğe bürünmek şartıyla edebiyatın içeriğinde yer alabilir. Bu parça ile ilgili olarak aşağıda verilen yargılardan hangisi yanlıştır? A. Parça, öğretici bir metin olduğundan yazar ile anlatıcı aynı kişidir. B. Parçada geçen ayak bağı kelime grubu örtük ileti örneğidir. C. Parçada düşünceyi geliştirme yollarından tanımlama ve örnek verme vardır. D. Parçada bilim dallarının birbirinden yararlanabileceğinden bahsedilmiştir. E. Parçada felsefi bir düşüncenin olduğu gibi edebiyatta yer alamayacağı vurgulanmıştır. Cevap C. 1. 2. Sınıf Milli Eğitim Bakanlığı Yayınları Türk Dili ve Edebiyatı Ders Kitabı Sayfa 35 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.